Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cuma'nın şartlarında Şafii mezhebindeyiz. Eşşafiiyetu kalu tenkasimu şurutul cum'ati ila kısmeyn. Şurutu vücub ve şurutu sıhha. Cuma'nın şartları iki kısma ayrılır dediler. Vücub şartları, sıhhat şartları. Fe emma şurutu vücubiha ezzaidetu ala ma teqaddeme fi şuruti vücubis salat. Şimdi vücub şartları ki bu namazın şartlarının üstüne ziyadelik olan kısmını söylüyoruz. Namazın şartları onda da bir şarttır. Çünkü cuma da bir namazdır, cuma namazı da. Ama onlardan ziyade olan şartları ise, şimdi bu vücub şartı ne demektir? Bu şart olmayan kimseye namaz, o cuma namazı farz değil demektir. Ama kılarsa sahihtir. Sıhhat şartı değil, vacip olma şartı. Tamam. Sıhhat şartı dediğimiz o şartlar yoksa cumayı kılsa da geçerli değil. Anlaşıldı mı? Vücub şartları dediğimiz bu. Şimdi burada zait olan şartlardan birincisi feminha eşşurutul leti zekerahel malikiye ile şartil aşir. Bu kitabımızda Malikilerin <clears throat> 10. şarta kadar söyledikleri şartların aynısı Şafii mezhebinde de var. Fahum müttefikune ma'hum fi, onlar buna göre, şimdi o 10 şart nedir kısaca söylüyoruz. 10 şart Malikilerle müttefik oldukları şartlar şunlardır. La tecibu alel marid vel muq'ad vel a'ma. Hasta, kötürüm yani yürüyemiyor. Muq'ad dediğimiz o. Ama kör. Bunlara farz değil illa ancak şu şartta farz olur. İlla bi şurutilleti zekerel malikiye fi şeraitil vücub. Malikilerin vücub şartlarında söylediği şartlar hariç. Yani bunlar eğer ki onları taşıyacak, götürecek bir kimse bulurlarsa veya bir vasıta bulurlarsa vacip olur. Malikiler de öyle diyor, Şafiiler de öyle diyor. Yani hastadır, götüren birisi oldu. Veyahut da şeydir, mukaddır, kötürümdür ama biri taşıyor. Ücretli olur, ücretsiz olur. Eğer ücretsizse zaten sorun yok. Ücretliyse yani ona zarar vermeyecek bir düzgün bir ücret olması lazım. Normal bir ücret ise. Ama için de öyledir.
Ve keza la tecibu fi halil berdi vel harri şedideyn cidden. Kema yekulul malikiye. Yine malikilerle müttefiktirler. Şiddetli soğuk veya şiddetli sıcak olursa, ama cidden soğuk ve böyle insanı meşakkate sokacak böyle bir soğuk ve sıcak olursa burada da cuma vacip değil. <clears throat> Ve mislu mel matar vel vahl vel havf min aduvin zalim ev hakimin zalim. Bir de yağmur, şiddetli yağmur. Özellikle hani şimdi bizim bu şehir içinde yağmur çok fazla zarar vermiyor ama aşırı fazla yağmur olur, sel götürür. Veyahut da yol iz fazla yoktur değil mi? Çamuru dehşetli oluyor, bu sefer sıkıntılı oluyor. Bunlar gibi durumda yani yağmur, şiddetli yağmur, çamur veyahut da zalim bir düşmandan veya zalim bir hakimden korkmak. Ama zalim olması şart. Yani cumaya çıkarsa zalim bir düşmanı var. Buna zarar verecek. Veyahut da sultan zalimdir, yakalayacak. Bunlar cuma farz değil. Ve keza la tecibu ala men khafe daya'a malin. Bir malın zayi olmasından korkarsa, cumaya gittiğinde malına bir zarar gelmesinden korkarsa, sevan kâne müchifen bihi evla hilafen lil malikiye fi zalik. Burada yalnız Şafii şöyle bir şart koştu. Yani daha doğrusu şart koşmadı. Dedi o malın o adamı ichaf etmesi, yani adamı çok kötü yapması, etkilemesi olsun olmasın. Yani mal küçük olur, büyük olur. Kişiye zararı olur olmaz. Böyle bir endişesi olsun olmasın gitmeyebilir. Maliki öyle demedi. Maliki dedi ki eğer o mal böyle o insana endişe ettiği mal gerçekten zayi olsa ama adama çok dokunmuyorsa cuma vaciptir dedi. Şafii böyle bir şart koşmadı. Tamam mı? O kişiye dokunsun dokunmasın. Ve keza la tecibu ala men khafe ala ardihi ev nefsihi. Yine ırzı hakkında veyahut da nefsi hakkında bir korkusu olursa yine vacip değil. Kema la tecibu alel mer'eti ve rakik. Kadına ve köleye de vacip olmadığı gibi. Velakinneha tasihu minhuma. Ancak Şafiiler de dedi kadına ve köleye vacip değildir. Çünkü bu zaten hadisin nasıdır.
Ama kılarlarsa da sahihtir. Çünkü köle efendisinin hizmetiyle meşguldür. Onun üzerinde bir hak var. O izin vermeyebilir. Kadın dışarı çıkmakta kocasının izne ihtiyacı var. Ve kadının cemaat içinde, yani kalabalığın içine, cemaatin içine dahil olmak da istemeyebilir. Evinde olabilir. Onun için onlara vacip değil. Ama kılarlarsa sahihtir. وَقَدْ وَافَقَ الْحَنَابِلَ عَلَى هَذِهِ الشُّرُوطِ اَيْضًا. Hanbeliler de bu şartta muvafıktırlar. Hanbeliler de aynı söylüyor bu kadın ve şey hakkında. Köle ve diğerleri hakkında da. Diğer konularda da mal filan onlarda da aynıdır. İlla ennel hanabile kalu la tecibu alel ama illa iza vecede kaiden ev ma yekumu makamahu min alametin yestenidu ileyha hatta yasile ilel mescid. Kecidarin yumkinuhu en yestenide ileyhi ev hablin yumsikhu ev nahvi zalik. Şimdi Hanbeliler de bu şartlarda muvafıktırlar. Ancak Hanbeliler şöyle dediler. Ama olan kimse için vacip olması için dedi. Onu götüren birisi, yani ona önderlik yapan, yol gösteren birisi lazım. Veyahut da onun makamına kaim olan bir şey, mesela bir alamet ki ona dayanarak mescide kadar ulaşıyor. Mesela bir duvar, o duvara tutunarak gidebiliyor veya bir ipi tutarak mescide kadar gidebiliyor. Böyle bir şey varsa cuma o zaman vacip olur dedi. <clears throat> وَقَدْ عَرَفْتَ أَنَّ الْحَنَفِيَّ يَقُولُونَ تَسْقُطُ عَنِ الْمَرِيضِ الَّذِي يَتَضَرَّرُ بِالذَّهَابِ لِحُضُورِهَا مَاشِيًا. Daha evvel bildin ki Hanefiler diyorlardı, hasta olan kimse eğer cumaya yürüyerek gitmesi zarar veriyorsa cuma namazı ondan sakıt olur, düşer. Yani cuma namazı vacip değildir diyordular. فَاِنْ عَجَزَ عَنْ زَالِكْ سَقَطَتْ عَنْهُ. Bundan acizse, yürümekten acizse sakıttır. وَاِنْ وَجَدَ مَنْ يَحْمِلُهُ بِاتِّفَاقٍ. Velev onu götürecek birisi bulunsa dahi, bir binegi olsa dahi, şey de olsa hasta olandan kendi kadir olması lazım. Yürüyerek gitmeye kadir olması lazım. Binek şartı veyahut onu götürecek şartı yok. Hanefiler böyle diyordu. Emmel amada ise fefi hilaf. Hanefiler içinde ihtilaf vardı. فَبَعْضُهُمْ يَقُولْ تَسْقُطُ عَنْهُ وَلَوْ وَجَدَ قَائِدًا مُتَبَرِّيًا. Bazıları diyordu eğer o bir onu götürecek birisi ücretsiz yol gösterecek bir kılavuz, yani kılavuzu olsa da sakıttır. Olsa dahi sakıttır diyordu Hanefilerden bazıları. وَمِنْهُمْ Yekul izâ kadar ale zâbi velev bi kaidin müteberri ev bi ecrin yakdiru aleyh fe inne zahab yecibu aleyhi kema tekaddeme fi şeraitil vücub indel hanefiye. Bazıları da diyordu eğer ücretsiz bir kılavuz veyahut da bir kadir olduğu bir ücreti yapabileceği bir ücretle olan bir kılavuz varsa ama gitmesi lazım diyordu. Daha önce geçmişti bu. Yani hasta ile ama arasında Hanefiler ayrım yapıyordu. Hasta yürüyerek gitmeye kadirse, binek filan kimse onu götürmesine bakılmaz. Yürüyerek gidebiliyorsa vaciptir. Şey ise <clears throat> amada ise ihtilaf vardı. Bazıları o da şey gibi hasta gibi ki başkası olsa dahi kendi gidemiyorsa vacip değil diyordu. Bazıları diyordu ki hayır, götüren bir kılavuz falan varsa vaciptir diyordular. Yani bazıları ayrım yapmıştı Hanefi'de. Bütün bunları mukayese etmek için söyledi. Şimdi buna göre وَقَدْ وَافَقَ الْحَنَفِيَّ cemi'ul e'immeti ala ennel cuma, Hanefiler bütün diğer imamlara şu hususta ittifak etti. La tecibu ala men khafe min zalimin ya'tedi ala malihi ev ardihi ev nefsihi. Eğer kişi bir zalimden onun gerek malına veyahut da ırzına veyahut da canına, nefsine bir zarar vermesinden korkuyorsa cuma namazı vacip değildir. O kısımda bunu dememişti. Burada söyledi. Bu hususta Hanefi diğer imamlarla müttefiktir. Bi şartı en yekuna daya'a malihi müchifen bihi. Kema yekulul malikiye vel hanabile hilafen li şafiye. Ancak Hanefi burada malına zarar gelmesinde o malın o adama dokunur bir mal olması lazım gelir diye şart koşuyorlar. Bu noktadan Maliki ve Hanbeli ile Hanefi müttefiktir. Ama Şafii burada muhalif. Şafii dedi mal değersiz, değeri az da olsa o kişinin yanında yine Cuma'ya gitmeyebilir. Mal maldır yani koruyabilir diyordu. Ama inkâne zalimen fe innel cuma la taskutu anhu bil havfi minel kısas. Ama bir adam kendisi zalimse, zalimdir, kısasa müstahaktır. O adamdan korku yüzüne beni yakalar kısas eder diye, cezalandırır diye o cumaya özür değil. O vaciptir onun hakkında. Çünkü o şeyler özür olmaz ki, yani meşru bir mazeret değil.
Ve min şuruti vücubil cum'ati inde Şafii'ye el ikametu bi mahallil cum'ati ev bi mahallin karibin minhu. Şafiiler yanında cumanın vücub şartlarından birisi de cumanın olduğu mahalde veyahut da ona yakın bir mahalde ikamet etmektir. Kema yekulu gayruhum minel eimme. Diğer imamlar da bunu söylüyordular. Onlarla da müttefiktir. İlla enne lehum fi zalik tafsilen. Ancak Şafiilerin burada bir tafsilleri var. Bir ayrıntı veriyorlar. Ve ennehum yeşteritune fi men kana mukimen bi mahallin karib min mahallil cum'ati en yesma'al ezan evin nida. Şafiiler o cuma mahallindeyse zaten gider. Tamam. Orada mukimse. Ama cuma mahalline yakın bir yerde ise yine cuma vaciptir dedi ya. İşte bu yakınlıkta dedi ezanı veya namaza çağrıyı duyması lazım. Yani ezan veya ezan haricinde bir şekilde namazı haberi veriliyorsa, nida ediliyorsa onu işitiyor olması lazımdır. O mesafede olacak. فَلَا تَجِبُ الْجُمُعَ عَلَى مَنْ كَانَ مُقِيمًا بِمَكَانٍ بَعِيدٍ لَا يَسْمَعُ أَهْلُهُ النِّدَا. O halde Cuma'nın mahallinde değil, oraya da başka bir yerde, fakat bu bulunduğu mekan cuma mahallinden uzakta ki şu haysiyette, yani ahalisi ezanı işitmiyor, çağrıyı işitmiyor kadar uzaktaysa cuma vacip değildir. İlla izâ belaga adeduhum erba'in. Ancak böyle bir mahalde bulunanların adedi 40 olursa fetecibu aleyhim fi hadihil haleti ikametul cumati bi mahallihim. Onların bulundukları yerde cumayı kılmalar lazımdır. Yani Şafii Mısır şartını koşmuyor. Yani bir Mısır hükmünde, böyle bir şehir hükmünde olma şartını koşmuyor. Ya cuma mahallindedir, o zaman cuma farzdır. Yani öyle kalabalık bir yerde. Veyahut da oraya yakın bir yerdedir. Adetleri 40 değil. Oraya gidecektir. Eğer oraya yakın değilse, sesi işitmiyorlarsa, adetleri 40 değilse cuma vacip değil. Ama adetleri 40 olursa kendileri orada kılmaları lazımdır. وَلَا يَلْزَمُهُمُ السَّعْيُ لِلْبَلَدِ الْقَرِيبِ مِنْهُمْ.
Bunların 40'ı bulan kimselerin yakındaki beldeye gitmeleri lazım gelmez. وَلَا يُشْتَرَطُ ف۪ي وُجُوبِ الْجُمْعَةِ الْاِسْتِيطَانُ. Cuma'nın vücub şartları içinde istitan yoktur. Şart koşmadılar. İstitan yani orada vatan edinmek, yerleşik olmak. Şimdi ikamet kelimesi daha geneldir. Mesela kişi misafirdir, yolcudur, bir yerde biraz uzun kalacak. Orada bir müddet ikamet edecektir. İstitan yani onun vatan aslisi olması, oraya yerleşik olması. O beldede yerleşik olmak şart değildir cuma için. İstitan nedir? Ve huvel ikametu ale te'bid. Yani ebedi olarak, yani daimi olarak orada ikamet etmek manasında. Bihaysu la yerhaluna an mahallihim sayfan ev şitan illa li hacetin. Yani bu da böyle tarif ediliyor. Nedir yerleşik olma, istitan? Yani o bulunduğu yerden yaz veya kış, yazında kışında ayrılmıyorlar. Ancak hacet olursa ayrılır. Hani bir insan bir hacet için elbette bir yere sefer edebilir ama hacetsiz değil. Yani yazın bir yerde oturuyor, kışın başka bir yerde oturuyorsa o da istitan değildir. Tamam? Yerleşik demek değil. Yerleşik dediğimiz hacet haricinde yaş, kış oradan ayrılmamaktır. Kel mu'tat fil kanitine bi beled. Yani şu memlekette, beldelerde yerleşik olan kimselerin normal halleri gibi. Ve innemel istitanul mezkur şartun li in'ikadil cumati. Şu istitan, söylediğimiz istitan, yani yerleşik olmak, Cuma'nın cümlem neresiydi? Cuma'nın münakid olması için şarttır. Cuma'nın inikadı için, yani sahih olması için şarttır. Yani inikad edilmesi için. Sahih derken yani bir grubun cuma namazı, sahih bir cuma namazı kılınıyor. Cuma'nın geçerli olabilmesi için. فَلَا تَنْعَقِدُ الْجُمَعَ اِلَّا بِمَنْ كَانَ مُسْتَوْطِنًا. Yani cuma namazı ancak müstavtin olan kimseyle inikad eder. Yani 40 kişi olacak ya, vatan edilmiş, orada yerleşik olan 40 kişi bulunması lazımdır. Dışarıdan gelen, yani orada ikamet eden ama yerleşik değil. Gelmiş orada uzun kalıyor mesela. 20 gün, bir ay orada kalıyor adam. Bunlardan oluşan 40 kişiyle cuma namazı olmaz. Anlaşıldı mı? İnikadı için şeydir, şarttır.
Bu nasıl bir kelime inikada kullanmış? Ben öyle derim yani geçerli olmak gibi. Münakit olmak yani düğümlenmek demek.
Geçerli olmaz.
Geçerli olmak. İşte Türkçe'de tam bunu karşılamıyor. Yani sahih olmaya da geçerli olmak diyoruz. İnikad demek yani bir cemaat akdettik, düğümledik, bir cemaat oluşturduk. Bu akittir. O zaman o cemaat inikat etmiş olur. Tamam. Cuma'nın inikad edilmesi, akdedilmesi için vatan edinmiş olmak lazım gelir. Tamam. Bunlara sair ikamet eden kimseler, yani orada yerleşik olmasa bile gelenler onlar orada cumayı kılarlar. Cuma onlara vacip oluyor, ikamet ettiği için vacip oluyor. Bu cumaya dahil olması lazım ve namazı kılması lazımdır. Kıldı mı da geçerlidir. Ama müstavtin olmayan orada mukimdir ama müstavtin değildir. Bu kimselerden 40 kişi orada cuma yapınca cuma akt olmuş olmuyor. Farkı anladık mı? Bir mana ennehu lev hadara minel müstavtinine ekalle min erba'in. Şöyle ki, şu manadaki müstavtinlerden 40'tan az kişi orada olsa, hazır olsa namazda. Ve kemulel aded bi gayri müstavtin. Ama müstavtin haricinde mesela diyelim ki 35 kişi oldu, 5 kişi de mukim var. Onunla 40 adedi buldu. Fe innel cum'ate la ten'akidu. Cuma burada münakit olmaz. Ve la tasihu sahih olmaz. Kema la tecibu aleyhi min evvelil emr. Nasıl ki evvel emirden böyle olmayınca cuma vacip olmadığı gibi. Şimdi onlar 40 kişiyi bulamayınca cuma da onlara vacip olmuyor o zaman. Anladın? O beldeki insanlara evvel emirde de cuma vacip olmuyor. Ve min şartı vücubil cumati el ikametu. Cuma'nın vücub şartlarından biri ikamettir. Ha bak mesela o şeyde tam diyeyim. Mesela orada müstavtin olan kimseler ile 40'ı bulmuyorsa cuma vacip olmadı. Ama müstavtinler 40'ı bulduğunda kişi orada ikamet ediyorsa müstavtine vacip olduğu gibi o ikamet edenlerin de o cumaya dahil olmaları, cumayı kılmaları vacip olur. Anlaşıldı mı? <clears throat> Cuma'nın vücub şartlarından biri de ikamettir. Yani misafir olana olmuyor. Cuma namazı farz değil, yolcu olana. فَلَا تَجِبُ الْجُمَعَةُ عَلَى الْمُسَافِرِ. Yolcu olana cuma vacip değil. Bizim Türkçe'de biliyorsunuz misafir kelimesi konuk manasında da kullanılıyor. Konuk değildir. Misafir fiilen seferde olan kimsedir. Tamam.
İlla izâ nevel misafir ikamete erbaati eyyam fi beledil cumati. Ancak cuma kılınan beldede 4 gün ikamet etmeye niyet ederse yolcu mukim olur o zaman. Anlaşıldı mı? Onlarda hani bizde Hanefi'de 15 gündür, şeyde Şafii'de girdiği çıktığı gün haricinde 3 gün deniyor ya. Onlarda müddet daha kısadır. Eğer 4 gün orada kalmaya niyet ederse mukim olur. Ve izâ harace lissefer min beledihi ba'de fecril cumati. Eğer kişi beldesinden cumanın fecrinden sonra sefere çıkarsa, yani cuma günü sabah namazı girdikten sonra artık şer'an o gün başlıyor. Sabah namazı girdi, fecir tulu etti. Güneşin tulu değil ha, fecrin tuluğundan. Ondan sonra cumaya bu kişi girmiş olduğu halde, o beldede cumaya girmiş olduğu halde cuma sefere çıkarsa, فَاِنَّهَا تَجِبُ عَلَيْهِ اِذَا اَدْرَكَ الْجُمَعَةَ فِي مَحَلِّ الْمُسَافِرِ اِلَيْهِ. Sefer ettiği yerde eğer cuma namazına yetişirse cuma namazı ona vaciptir.
Vacip olmaz demiş hocam. Bu vacip olmaz demiş.
Neye vacip olmaz?
Bu üstte hocam. Alt cümle sizin dediğiniz hocam.
Sefere çıktığında fecirden sonra çıkarsa fe innaha tecibu aleyh. Cuma namazı ona vaciptir. İz edrekel cumate fi mahallel misafir ileyhi. Misafir olduğu, sefer ettiği mahalde cuma namazını idrak ederse orada kılar. Ama izâ haraca min beledi kable fecri yevmil cumati. Ama beldesinden cuma, ben ba'de fecril cumati diye okudum. Ha. Şimdi cuma namazının fecrinden sonra çıkarsa böyleydi. Fecirden önce çıkarsa fe innaha la tecibu aleyh. Cuma namazı ona vacip değildir. Zaten cuma gününde onun için şeydir. Yani bu cuma namazı, bak bazıları burada hani cuma vaktinde seferde ise o vakitte belki ruhsat verebilir ama her halükarda cuma gününde fecrin tuluğundan sonra sefere çıkmak, cumayı burada kaçırma durumu olduğu için, kılmama durumu olduğu için bu mekruhtur. Tamam. <clears throat> Fecirden önce çıkarsa vacip değil. Ve la farka fi zalik beyne yekune sefer tavilen ev kasiren. Sefer burada uzun olsun kısa olsun şey değil. Fark yoktur. Yani namazı kasredecek mesafe olmasa da o beldesinden çıktığında seferi olarak kısa bir mesafede olsa cuma vacip değil. Fecirden önce çıktıysa. İlla izâ kâne yuridu zehab ila mekânin karib yesma fihi ezânel cuma minel beldetilleti harace minha. Ancak <clears throat> o çıktığı beldeden cuma ezanını işitecek kadar yakın bir yere gidiyorsa o zaman ezanı işittiği için vacip oluyor. Ezanı işitemeyeceği kadar uzak bir sefere gittiyse. Yoksa namazı kısaltacak kadar bir sefer olmak zorunda değil. Ama izâ semi'an nida min beldeti gayriha fe innaha tecibu aleyhi. Eğer diğer beldeden ezanı işitiyorsa, başka bir beldeden ezanı işitiyorsa fe innaha la tecibu aleyhi. Ona ezan ona cuma vacip değil. Yani fecrin tuluğundan önce memleketinden çıktı. Sefere çıktı. Ama sefer namaz kısaltacak mesafe olsun veya olmasın önemli değil. Eğer gittiği yerden bu çıktığı yerdeki ezanı işitecek kadar yakınsa gelip cumayı kılması lazım. Ama oradan işitmiyorsa cuma vacip değil. Fakat başka bir yerden ezan işitiyor olabilir. <clears throat> Anlatabildim mi? Sen buradan çıktın, Kayseri'ye gittin, yolcusun yani. İkamete niyet etmemişsin. Cuma vacip değil ama Kayseri'de ezan işitiyorsun. Orada ezan var ama sen seferisin. Ama şu memleketten yakın bir yere gittin, çıktın, ezan işiteceğin kadar Cuma'da buraya dönüp Cuma'yı kılman lazım gelir. Anlaşıldı mı burası? وَعَلَى هَذَا اِذَا خَرَجَ الْحَصَّادُونَ وَالْعُمَّالِ مِنْ بَلَدِهِمْ اِلَى مَكَانِ عَمَالِهِمْ قَبْلَ الْفَجْرِ. Misal veriyor buna göre mesela hasatçılar veya ameleler işlerinin olduğu yer şehrin biraz dışında işleri vardı. Şehrin dışına çıktılar. Fecir namazından önce çıktılarsa فَاِنَّ الْجُمُعَةَ لَا تَجِبُ عَلَيْهِمْ Cuma onlara vacip olmaz. İlla izâ kânû fî mekânin yesma'ûne fîhî nidâ min beledihim. Kendi beldelerinde ezanı duymadıkça, kendi beldelerinde okunan ezanı işitiyorlarsa cuma farzdır. Yoksa cuma farz olmaz diyor.
Cuma'nın sıhhat şartlarında şartları var. Bu kısadır. Bunu şey yapayım. Bir diğer derste bununla beraber şu şeyi de tafsille biraz okuyalım. Cuma gününde sefere çıkmanın hükmü. O konuyu mezhepler üzerinde biraz tafsillendirelim. Burada Şafii üzerinden anlattı. Onunla beraber diğer derste okuyalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.